Baba,
Öyle bir intikam alacaktın benden. Bu muydu istediğin?
sana senden başka kimse ceza kesemez. Sana senden başka kimse daha fazla zarar veremez. Bütün bunları sen yaptın. En kıymetlini, gülünü kendi elinle sen öldürdün. Neden? Çünkü sevdiklerinin değerini bilmediğin için. Hep ve sadece daha fazlasını istediğin için.
Kötü olan kısmını biliyor musun? Ben biliyordum. Biliyordum. En başından beri biliyordum. Çünkü sen hiç değişmeyecektin. Asıl ceza sensin. Hep, hep, hep sendin. Seni sevenlerin en büyük cezası sensin. Senin gülünün en büyük hatası seni sevmek. Bora'nın en büyük hatası seni sevmek. Biliyorum. Çünkü benim en büyük hatam seni sevmekti. Çok bekledim baba. Gelmeni, geri dönmeni, bana bir kere daha sarılmanı yıllarca bekledim. Yıllarca bekledim. Neyi bekledim biliyor musun? Sana bir kere daha, bir kere daha baba diyeceğim. O gün çok bekledim. Geri döndün diyemedim. Hep buramda böyle bir yumru diyemedim. Ama bak artık nasıl da rahat diyorum. Artık kolaylıkla söylüyorum, niye?
Çünkü bu artık benim canımı o kadar acıtmıyor. Ee, benim seninle savaşım bitti baba. Sen yenildin. Ama seni ben yenmedim. Sen kendine yenildin. Haberin var mı bilmiyorum. Baba oluyorum. Gözünün nurundan. Bu saatten sonra tek bir şey isterim senden. Ölme baba. Ölme. Yaşa. Çünkü sana en büyük ceza bu. Sonsuza kadar sen olarak yaşa. Baba.
Annem sen, senin yüzünden mi?
Bana inanacak mısın?
Se, senin yüzünden mi?
İnanacak mısın?
Bana cevap ver. Bana cevap ver annem senin yüzünden mi öldü?
Sana doğruyu söyleyeceğime inanacak mısın? Canını acıtacağını bile bile bana inanacak mısın? Ben yapmadım. Tamam, tamam, tamam. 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 Tamam, tamam. Tamam. Tamam.
Ben engel olabilirdim. Anneciğim, anneciğim bana geldi, bana yalvardı. Annem bana yalvardı. Geldi bana anneciğim bana geldi.
Sakın sakın kendine, sakın kendine haksızlık etme.
Annem geldi bana yalvardı. Böyle engel olabilirdim. Ben seni seçtim. Ben seni seçtim. Annem geldi bana.
Kimse engel olamaz İskender'e. Kimse engel olamazdı. İskender kendi sonunu hazırladı. Tamam, buradayım. Buradayım, buradayım. Tamam. Tamam. Evet. Ama kendine haksızlık etme. Gülüm.